İyi misin oğlum? Belli ki nikahı duymuşsun.
Ne diyorsun abi? Ha? Neden bahsediyorsun?
Bilmiyor muydun? Hadi bize gidip oturup konuşalım Kenan ha.
Ne diyorsun abi sen? Ha? Neden bahsediyorsun?
Bak, bunu nasıl olsa öğrenecektin. Belki benden duyman en iyisi. Hazal bugün evleniyormuş Kenan.
Yanlış duymuşsun. Yok öyle bir şey. Yani bizim nikahımız vardı. O da iptal oldu biliyorsun.
Oğlum, Hazal bugün Vural Demiroğlu ile evleniyor. Halil köyün ortasında söylemiş bunları.
Yanlış duymuşsun abi sen. Öyle bir şey olamaz. Yani yapmaz Hazal'ım. Yapmaz. Beni bırakıp da bir başkasıyla oturmaz o masaya. Yapmaz benim Hazal'ım öyle bir şey. Sen rahat ol. Yapmaz. Hazal! Hazal!
Kenan.
Hazal! Aç kapıyı Hazal! Çık dışarı! Aç kapıyı, çık dışarı, konuşacağız. Hazal diyorum. Çık dışarı, gel buraya, konuşacağız.
Git gelemem, dayanamam, yapamam.
Ne demek yapamam?
Hazal!
Yapmak zorundasın.
Aç kapıyı Hazal!
Çık karşısına söyle vazgeçtim de.
Çık dışarı!
Sen kararlı olursan o da çekip gider zaten.
Hep o Halil'in işleri bu. Kenan oğlum.
Çağır Melek anne. Gelsin buraya Hazal.
Oğlum bir sakin ol.
Çağır gelsin, son defa konuşacağım onunla. Hadi anne çağır şunu gelsin. Hazal! Çık dışarı diyorum sana. Neredesin? Gel buraya. Konuşacağız son defa. Çık diyorum dışarı.
Böyle yapamam, böyle çıkamam. Başkası için giydiğim gelinlikle karşısına çıkarsam ölmeyi yeğler.
Hazal diyorum. Çık dışarı, gel buraya, konuşacağız.
Ben bunu yapamam ona.
Yapacaksın Hazal.
Hazal!
Hiçbir şey Kenan'ın katil olup hapislerde çürümesi kadar kötü olamaz. Hadi diyelim vazgeçtin. Söyledin her şeyi.
Çık dışarı diyorum sana.
Kenan gidecek, Vural'ı vuracak. Hapse girecek.
Neredesin?
Sen bekleyeceksin. Hadi çıktı, kavuştunuz. Her şey eskisi gibi mi olacak zannediyorsun?
Konuşacağız son defa.
Kenan'ın aklının bir köşesinde senin başkasına ait olduğun,
Çık diyorum dışarı.
başkası tarafından kirletildiğin olmayacak mı?
Ben kimseye ait olmadım Ebru. O adi herif bana tecavüz etti.
Ya sen erkekler için bu fark eder mi zannediyorsun? Sonuçta bir şekilde kirlendin. Başkasının kirlettiği bir kadını ister mi? Hele ki Kenan.
Hazal çık dışarı.
Hazal. Güzel kardeşim benim. Bak canım kardeşim.
Konuşacağız son defa.
Git. Konuş, söyle her şeyi. Vazgeçtiğini söyle.
Hazal!
Bir yıl, bilemedin 2 yıl yanar, kavrulur.
Çık diyorum dışarı.
Ama sonra o da yoluna bakar.
Çık dışarı diyorum sana.
Tüm ömrü boyunca her gün yanmasından iyidir.
Neredesin?
Bırak şimdi yansın.
Konuşacağız son defa.
Bunu kendin için değil,
Çık diyorum dışarı.
Kenan için yap.
Çık dışarı diyorum sana.
Tamam mı?
Neredesin? Hazal! Çık dışarı diyorum sana. Neredesin?
Oğlum, bir sakin ol. Bak deliliğin sonu ya felaket ya kıyamet. Bir nefeslen. Konuşacaksanız da sakince üslubuyla konuşun.
Bu işin artık üslubu kalmadı anne. Çağır diyorum gelsin. Son defa konuşacağız. Hazal diyorum. Hazal! Gel buraya.
Sakin konuşun. Niye geldin?
Gerçek yüzünü görmek için.
Gördün işte. Konuşacak bir şey yok artık.
Konuşacak o kadar çok şey var ki. Hepsini de tek tek yazdım aklıma. Öyle geldim. Öfkemi, nefretimi kusmak için geldim.
Üstündeki elbise var ya. Şu beyaz. Gelinlik. Senin için, benim için, bizim için o ne biliyor musun? Heh? Ne biliyor musun? Kefen be! Kefen! Sen ikimizi bu kefene sardın. Diri diri gömdün bu toprağa.
Dedim sana. Bitti dedim, anlamadın.
Asıl sen anlamadın be. Asıl sen anlamadın. Yüreğimi çıkarıp ömrümü önüne serdiğimi, canımı yoluna verdiğimi bir türlü anlamadın. En kötüsü de ne biliyor musun? Şimdi her şeye rağmen gözlerimin içine baksana. Ben vazgeçtim desen. Benim gönlüm sende. Seni seviyorum Kenan desen. Beni mecbur bıraktılar Kenan desen. Ben gene de inanırım be. Gene de unuturum her şeyi. Gene de inanırım.
Bizim sonumuz yok Kenan. Anla artık. Ne olacaktı evlenince? Annem ömrünü midye ayıklayarak tüketti. Ben de balık ayıklayarak mı tüketseydim? Ya hayatımdan vazgeçecektim, geleceğimden ya da senden vazgeçecektim. Ben senden vazgeçtim Kenan. Sen de vazgeç. En hayırlısı bu.
Ben bu dünyada en çok seni sevdim. Sonuna kadar. Allah'ına kadar. Ölümüne.
Bu saatten sonra nefretim, kinim, öfkem bu aşkı öldürür Hazal. Boğar hepsini. Gömer mezara. Bu böyle bitmez. Sen bu ateşi saldın ya. Da buraya. Yüreğime. Allah şahit. Ant içiyorum. Yemin ediyorum Hazal. Bu ateşte soğumadan yüreğimde ben de ölmeyeceğim.